Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Şu anda Doktor Ahmet kardeşimleyim. Kardeşim nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi, eyvallah. Sen nasılsın?
İyiyim ben de vallahi. Hava nasıl? Hava çok güzel değil mi?
Hava çok güzel gördüğün gibi.
Abi Ocak ayındayız.
Ocak ayında kısa kolluyla oturuyoruz yani.
İnanılmaz bir hava. 25 derece falan herhalde. 73 Fahrenheit.
28 dereceydi az önce.
Fahrenheit.
78 Fahrenheit yaklaşık gibi.
78 Fahrenheit.
O şekilde.
Abi şimdi videonun başlığında da gördüğümüz gibi konumuz şu. Amerika'da DoorDash ve Uber Eats ile para kazanmak. Sen DoorDash mi yapıyorsun, Uber mi yapıyorsun şu anda?
İkisini de yaptım şu ana kadar.
Hı hı.
DoorDash de yaptım, Uber Eats de yaptım. DoorDash çok az yaptım.
Hı hı.
Birazcık farklı. Müşterileri de farklı iki şeyin. Uber Eats birazcık daha pahalı olduğu için daha böyle zengin insanlar sipariş veriyor. Hani her zaman öyle değil tabii ama genelde lüks restoranlardan falan Uber Eats alıyor siparişleri.
Güzel.
DoorDash'in siparişleri genel daha çok böyle fast food tarzı, daha birazcık daha orta kesime hitap eden lokantalardan geliyor.
Hı hı.
O yüzden hani kazanç olarak baktığım zaman ben hani Uber Eats'ten daha iyi kazandım.
Uber Eats'ten daha iyi kazandın.
Aynen.
Yani bazıları diyor ki DoorDash daha güzel. Daha iyi kazandırıyor.
Şöyle mesela Houston restoran sayısının hani kaliteli, pahalı restoran sayısının çok fazla olduğu bir şehir.
Evet.
Mesela öyle olmayan bir şehirde muhtemelen Uber Eats çok kazandırmaz. Yani kimse Uber Eats'e o parayı vermez yani düşük.
Anladım. Ya şu an sen Houston'da Uber Eats'te de para kazanabiliyorsun.
Tabii tabii kazanabiliyorum.
Peki.
Şükür.
Şükür yani. Daha iyisi olsun. Şimdi ben sana kısa sorular soracağım. Böyle birkaç cümleyle anlatırsan video 15 dakikalık bir video olarak planladık zaten.
Hı hı. Tabii.
Yani hap bilgiler veriyoruz. Houston'a gelmek isteyenler için burada ilk araba aldıktan sonra, hesap açtıktan sonra veya bir yerden hesap bulduktan sonra eşin, dostun vesaire yapanlar var. Nasıl para kazanabilir? Ne yapabilir? Ek gelir olarak bunu yapmak isteyenler de olacaktır. Ben sana birkaç soru soracağım şimdi dostum. Öncelikle bu delivery hesapları nasıl açılıyor? Yani Uber Eats olur, DoorDash olur, Grubhub olur, bunun gibi hesaplar, yemek hesapları nasıl açılıyor? Ne lazım?
Şeyden Apple Play'den ya da Google Play'den indiriyorsun şeyi.
Uygulamayı.
Uygulamayı indiriyorsun. Sign up diyorsun. Kaydoluyorsun.
Hı hı.
Yani driver uygulaması indiriyorsun tabii. Kaydoluyorsun. Senden işte senin sigortanı, şey araç sigortanı istiyor.
Araç sigortanı istiyor. Araç bilgilerini.
Araç bilgilerine, senin kendi bilgilerine ya şeyle beraber işte
Adresin, adın soyadın.
yani kimlik numaranla beraber.
SSN numarası lazım değil mi?
Social Security Number diyorlar burada. İşte SSN numarasıyla beraber.
Hı?
Onları veriyorsun. Sonra incelemeye başlıyorlar.
Evet.
Uber Eats'te yani şu ana kadar benim burada tecrübe ettiğim zaten şey açığı var. Sürekli alıyorlar yani driver açığı.
Evet.
Ama DoorDash'te öyle değil. DoorDash'te hem işte kaçak göçmenlerin de DoorDash yapması işte herkesin DoorDash yapmasına ötürü DoorDash'te bir şey var, bolluk var.
Hı hı.
O yüzden beklemeye alıyorlar genelde.
Beklemeye alıyorlar.
Hani farklı farklı adresler üzerinden denemeniz gerekiyor.
Evet. Hı hı.
O şekilde yani.
O şekilde anladım.
Peki Houston piyasası nasıl? Mesela Uber Eats'te saatlik ortalama ücret nedir?
Hafta içleri çok hareketli geçmese de hafta içleri 16 dolarla 18 dolar arasında saatlik yapılabilir.
Hafta sonu?
Hafta sonu 25 dolar yapılabilir saatlik.
Süper. Peki hangi bölge? Uptown, Midtown, Downtown?
Öyle bir hani Uptown, Midtown diye bir şey yok. Uptown'da güzel bölgeler var, Midtown'da güzel bölgeler var. Downtown'da da güzel bölgeler var.
Çok güzel.
Hani hangi saatte nerede duracağını bilmek önemli. Hangi restorana yakın bekleyeceğini bilmek önemli.
Anladım.
O tarz şeyleri bildikten sonra para kazanırsın. Ha ama yok ben işte herhangi bir yerde yapacağım dersen yani çok düşük siparişler veriyorlar. Mesela 3 mil 4 mil için 2 dolar, 1 dolar.
Aa, onları almayacaksın.
Onları kabul et, onları kabul edersen para kazanamazsın.
Peki. O zaman kısa bir soru daha. Hangi siparişleri alacaksın, hangi siparişleri almayacaksın?
İki seçenek var. Bir, sen sipariş çok fazla vermiyor olabilir ama siparişi götürdüğün yer de canlı bir yerse oradan da sipariş alacağını biliyorsan ve çok düşükteyse sipariş onu kabul edebilirsin.
Hı hı. Okey.
Hani 1,5-2 katı mil başına 1,5-2 katı olmasına gerek yok.
Yani mesela bana bir somut bir örnek verir misin?
Mesela ben Montrose'dayım. Rice Village'den biri sipariş verdi.
Kaç mil?
Yaklaşık 3,5 mil 6,5 dolar. Ama ben biliyorum ki Rice Village'den bir sipariş daha alacağım. Yani bu sürede de boş durmamış olacağım.
Evet. Anladım.
Oraya gidiyorum mesela o yüzden.
Hmm.
15 dakikalık, 20 dakikalık bir sipariş.
Evet, oranı siz artık yapın. Yani oranı siz bakın.
Aynen. Veya çok uzak olabilir. 11 mil, 12 mil ama otobandan gideceksin, basarak gideceksin. Hani 10 dakika sürecek. 10, 12 dakika sürecek.
Evet.
Onlara da genelde gitmeye çalışıyorum.
Okey. Anladım abi. Çok güzel. Peki. Şöyle bir soru sorayım. Düşünebilirsin, hesaplama yapabilirsin. Bir kişi ayda 20 gün çalışacak ya da 22 gün çalışacak. Tamam, hafta sonları veya haftada 2 gün diyelim.
Hı hı.
Kendine boşluk sağlayacak. 22 gün.
Hı hı.
Günde 8-9 saat çalışarak ayda
9 saat 9 saat çalışmaya gerek yok. Yani ne yani yapılabilir de değil bence. 8 saat diyelim hadi en limit olsun 8 saat diyelim.
8 saat diyelim. Çok hırslı böyle hani buraya geldi artık gözünü kararttı. Çok çok parası yok. Araba aldı böyle sağlam bir araba aldı.
3 3500 dolar falan yapabilir aylık bu şekilde çalışarak.
Evet, 3500 dolar yapabilir diyorsun. Ben senin kadar hani çok çok iyi bilmiyorum açıkçası. O yüzden sen hani bir yandan
Tabii bunun yakıtı var. 3500 dolarlık bir para kazanıyorsan muhtemelen yaklaşık bir 300-350 dolar kadar bir yakıt masrafın olur. Ha şey değilse işte Prius tarzı bir araban yoksa yakarsın yani 300-350 dolar bir masrafın olur.
anladım. Hı hı.
Yapmadığın zaman yakıttır işte maintenance de onları falan düşersen sana bir 3200 falan bir kalır.
Hı hı. Evet.
Yani 3200 3100.
3000 3000 diyelim. Hadi yolda da yedin içtin. Bir şey oldu.
Hadi yedin içtin aynen. 3000 dolar falan kalır.
Okey. Su aldım, mu aldım. Yolda mutlaka yiyeceksin.
Aynen.
Ya, Evet, yani yüzden de fazla gidebilir. Yani 3000 dolar civarı yapmak mümkün diyoruz o zaman.
Mümkün. Ama bu şey, ben tabii 12 saat çalışmıyorsun bu çalışma sürecinde.
8 saat çalışıyorsun.
8 saat çalışıyorsun.
Okey. Çok güzel.
Yani
Peki kısa bir soru sorayım. Neden Uber Eats? Neden doordash yapıyorsun?
ben yani benim tam zamanlı bir işte çalışma olanağım yok. Ben çünkü zaten hastanede çalışıyorum. Ücretsiz olarak çalışıyorum. Gönüllü olarak çalışıyorum hastanede şu an.
Hı hı. Mecbur olduğun için yani, değil mi?
Mecbur olduğum, yani bunu CV'mde geliştirmek için yapmak zorundayım.
Evet.
Hani bir pizzacıya gireyim, işte sabah 8 akşam 4 çalışayım veya akşam 4 gece 12 çalışayım olmuyor.
Olmuyor.
Benim hani ne zaman çalışacağım belli olmadığı için. Yani flexible'ım yani şu an hani gayet.
Ya kendi işinin patronusun.
Kendi işimin patronuyum. Ağız kokusu çekmiyorum.
Süper.
Ve de işte istediğim zaman çalışabiliyorum. Bugün yorgunum diyelim. Çok yoruldum, hastanede çalışmıyorum.
Hı hı.
Ertesi gün çalışıyorum.
Çok güzel. Sana bağlı yani.
O bakımdan güzel. Ha ama hani çok güzel bir iş mi? Tabii ki de. Yani dream job değil yani. Kimse buraya şey yapmak için, Uber şoförü olmak için gelmiyor neticede.
Evet. Aynen öyle. Ya bu işler geçici işler.
Ama geçici işler ama gayet de güzel geçiminizi sağlayabileceğiniz bir iş yani.
Eyvallah. Hı hı. Çok güzel. Gayet iyi. Çok iyi açıkladın. Peki bir de şunu sorayım sana. Neden yolcu taşımıyorsun da yemek siparişlerini dağıtıyorsun?
İki farklı sebebi var. Birincisi insanlarla doğrudan temas etmemek, insanlarla doğrudan muhatap olmamak. Hırlısı, hırsızı yani her yerde olduğu gibi burada da var.
Hı hı.
Suç oranı yüksek bir bölge aslında Houston, o kadar da hani şey değil.
Evet.
Bu birinci sebep. İkinci sebep de benim arabam o kadar iyi değil. Yani bir yemek siparişi götürürken arabaya bir şey olabilir. Ben yolda kalabilirim. Hani bunu açıklayabilirim veya telafi edebilirim. Yemek siparişi sonuçta. Ama içinde bir müşteri varken arabaya bir şey olması durumunda hem müşterinin başına gelebilecek olaylardan sorumlu, müşterinin başına gelebilecek bir kazadan sorumluyum hem de daha kötü, yani daha kötü sonuçlar doğurur sonuç olarak.
Hı hı. Anladım. Bir de şöyle bir şey var galiba. Yolcu taşımak için aracının 2009 ve üstü model olması gerekiyor. 4 kapılı olması gerekiyor.
Yok, o şey için geçerli. Uber için geçerli ama Lyft'te çok önemli değil. O 2004 modelle bile falan yapabilirsin yani.
O konuda eksiğin olabilir. Yine bakarız, kontrol ederiz. Ama sitesinde yazıyordu 2009 model ve üstü olması gerekiyor.
Ya ben bakmıştım, ben yapabiliyordum Lyft. Benim araçla 2008 modelde.
Hı hı. Anladım. 2007 olabilir o zaman o dostum. Ya bir sınırı var onun.
2007'de olabilir, 2006'da olabilir.
Ya bir şöyle bir şey, çünkü eski araçlarla konforlu bir hizmet sağlayamayacağını düşünüyor bu şirketler. Onun bir sınırı var.
Yani işte
2007 mi 2008 mi? Ya bir sınırı var. Siteden bakmak mümkün isteyenler.
ya o çok da önemli değil. Zaten customer oradan seni rate Rating veriyor sana zaten.
Hı hı.
Beğenmediyse yolculuğunu, senin süspansiyonların çok kötüdür Houston yollarında.
Evet. <laughs> Kliman çalışmıyordur.
Yolcu kliman çalışmıyordur. Zaten sana düşük verir. E sen düşük verdikçe zaten bir müddet sonra senin şeyini kapatacaklar. Hesabını kapatacaklar.
Ama işte şöyle bir şey var. Niye hesabın kapansın ki? Adam buraya gelecek şimdi Amerika'ya. Ona göre araba alması lazım. Şimdi biz bu videoyu şundan dolayı yapıyoruz aslında. Yani bu adam...
Ya ben zaten şunu demiyorum ben.
Hı hı.
Hani adam alın dandik bir araba alın Uber yapın demiyorum. Ya dediğim şey eğer böyle bir arabanız varsa da yapılabilir.
Hı hı.
Ama hani çok makul bir şey değil.
Eyvallah. Değil.
Birazcık hani en azından 2013-14 model ikinci elde olsa hani, temiz bir araba almak daha mantıklı böyle artık.
Mantıklı. Kesinlikle.
15-16 yıllık bir arabadan ziyade.
Ama mesela adamın parası yok olsun.
Hı.
1998 model araba da alabilir.
Yok, alınmaz o.
99. <laughs>
<laughs> Onlar alınmaz.
Ya diyelim ki 2000 dolara aldı. Hadi böyle insanlar var çünkü yani parası yok diyor ki ben böyle heh, değmez değil mi?
Hani ya iş yapılmaz onunla. Alırsın ama iş yapılmaz onunla. Yok, onun masrafı hani sürekli masraf çıkartır sana.
Ha, evet.
Değmez yani. En azından illa bir araba alacaksan 2007-2008 falan bir şeyler almak mantıklı.
Aynen.
Veya Toyota alabilirsin 2005-2006. En kötü yani.
Eyvallah. Temiz.
Aynen.
Kesinlikle temiz olması lazım. Ben de öyle düşünüyorum. O yüzden bilerek sordum. Yani düşük parayla araba alıp burada paket atarsan yani bir iki ay sonra araba seni yolda bırakır.
Hmm.
Kazandığın o bir aylık para arabaya gider.
Aynen. Burada işçilik çok pahalı.
Tamirine gider yani.
Labor. Özellikle şeyde mekaniklerde.
Evet. Sanayisi yani ustalar.
Saatlik ücret alıyorlar. Saatlik ücret de 80 dolarla 200 dolar arası değişiyor yaptırdığın yere göre.
Hı hı.
Yani adam çok basit bir iş için bile 2 saat 3 saat harcayacağı için parçasıyla beraber şununla bununla 500, 600, 700 dolar masrafı çıkıyor. 3000-4000 dolarlık bir arabanın.
Evet. İnanılmaz, inanılmaz. Son olarak şöyle kapatalım videoyu. Son bir soruyla. Şimdi Uber Eats veya doordash yaptığınızda, paket attığınızda veya yolcu taşıdığınızda yıl sonunda bir vergi beyanında bulunmanız gerekiyor. Şu an mesela vergi sezonundayız.
Hı hı. Aynen.
Onunla ilgili çok kısa bir açıklama yapmak ister misin? Kimler vergi veriyor? Bununla ilgili geçen gün konuştuk mesela.
Şimdi şöyle belli bir şeyin altındaysa kazancınız. Mesela ben 2022 yılının vergisini 2023 yılında ödüyoruz. 2023 Nisan ayına kadar ödemek zorundayız.
Hı hı.
2022 yılında ben buraya yeni geldiğim için çok fazla çalışma fırsatım olmadı. Hani çalıştım ama IRS'in yani vergi komitesinin belirlediği threshold'un sınırın altında kaldığım için bu yıl ben vergi vermeyeceğim.
Yani 20.000 dolardan 12.900 dolar.
12.900. 12.900 doların altında kazandığım için vergi vermeyeceğim. Ama bir sonraki 12.900'den fazla kazandığım için yaklaşık işte %8 artı %4 falan %12 civarı bir vergi vereceğim.
Bu 12.900 Uber'de kazandın mı yoksa Amerika içerisinde Sigortalı olarak hani kazandığın bir şey mi? Ben ikincisi diye düşünüyorum.
İkincisi tabii ki.
Evet. Yani şöyle mesela ben Amazon'da çalışıyorum.
Ama Uber senin zaten ne başka bir yerde çalıştığını görebiliyor. O senin işverenin olduğu için aynı zamanda aynen.
Görüyor. SSN numarandan görüyor.
O senin adına şey hazırlıyor. Sana bir dosya hazırlıyor ve diyor ki sen bu kadar para kazanmamışsın.
Hı hı.
Senin işte bu yıl vergi beyannamesinde bulunmana gerek yok diyor.
Yani evet. Yani sen başka işlerde de çalışabilirsin. Uber'de de çalışabilirsin. Onlar sistemden seni görüyorlar.
Aynen.
Misal ben Amazon'da çalışıyorum. Yıllık bu söylediğimiz miktarın üstünde bir şeyim var. Kazancım var. Ek olarak DoorDash'te, Uber Eats'te de kaydım var. Bir de şunu ekleyelim son olarak.
Hı hı.
Uber Eats'te ve DoorDash'te bu gibi uygulamalarda 600 doların üstünde kazanırsanız bir yıl içerisinde vergi vermeniz gerekiyor normal şartlarda. Ama ikinci maddede de şöyle diyor. 12.900 doların üstünde geliriniz olursa hani genel olarak okey, o zaman da vermeniz gerekiyor.
Hı hı.
Ama altında olursa gerek yok. Yani bu durumda iki örneğiz biz. Amazon'da çalışıyorum. Ek olarak paket atıyorum.
Yani şöyle diyebiliriz abi.
Ben vermem gerekiyor. Ama arkadaşım full bu işi yapıyor.
Hı hı.
12.900'ün altında kazandığı için vergi vermeyecek.
Hı hı. Aynen. Ya bu yıl için vermeyeceğim ama gelecek yıl için muhtemelen vereceğiz.
Bu yıl için vermeyecek. Tabii.
Aynen.
Vergi böyle bir şey. Söylemek istediğin bir şey var mı dostum?
Yo, ben bu kadar yani.
Yorgunsun biraz. Seni yorgun gördük bu videoda.
Hastaneden geldim. <laughs>
Doğru, doğru. Sıkıntı yok dostum. Dinlendikten sonra her şey geçer. Çok sağ ol. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim. Selamlar.
Rica ederiz. Herkese selam. Bir sonraki videoda görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.